Beni Bırakma yeni bölümde Meltem Tarık'la Firuze'yi görünce yanlış anladı. Meltem Firuze'yi yok etmek için gizli gizli planlar yapmaya başlayacak. Meltem Firuze'yi yok edeyim derken Tarık ile yakınlaşmasına neden olacak. Tarık kızının Leyla olduğunu öğrenmek için gizlice DNA testi yapmaya karar verecek. Tarık kısa süre sonra kızının Leyla olduğunu öğrenecek. Meltem ise Firuze ile uğraşmaktan bu konuyu ihmal edecek. Yusuf ile Gönül'ün arası iyi giderken Müjgan Yusuf ile Gönül'ü ayırmak için hemen harekete geçecek. Orhan'ın Arzu'ya karşı saplantısı yıllar geçse de geçmemiş. Orhan hala Arzu'nun onu sevdiğini düşünüyor. Orhan Arzu'ya ulaşmak için Tarık'ı bile kullanacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.